Sevgili dostlarım, bugün sizlerle yine tarihi bir anıyı paylaşmak, konuşmak, anlatmak için huzurlarınızdayız. Hepinize sağlık ve sıhhatler diliyorum. Hürmetlerimi sunuyorum. Ehl-i Beyt'in şefkati üzerinize eksilmesin. Değerli dostlarım, altmış sekiz kuşağı olarak ve altmış sekiz kuşağı olarak da o dönemin en etkin ve etkili e, bir neferi olarak o dönemde bütün siyasileri, bütün tasavvuf erbabı, bütün basın, bütün yayın, aklınıza ne gelirse hepsiyle Babıali'de büyük dostluğum vardı. Ve o zaman dergi çıkarıyorduk. Çeşitli gazetelere, dergilere yazı yazıyordum. Sanatsal çalışmalar yapıyordum ve hatta altmış sekizde, altmış dokuzda Türkiye'nin en büyük mitinglerinde dört konuşmacının birisi bendim. Yani bu derece. O bakımdan o dönemlerde çok saygı duyduğum Profesör Necmettin Erbakan'la ara sıra bir muhabbetimiz olurdu. Tanışırdık yani. Yine o dönemin milli görüşün en büyük yazarı Mehmet Şevket İlgi de bize saygı duyuyordu. Yani biz Ehl-i Beyt dergisi çıkarıyorduk. Yani Erbakan Hoca'nın kültürünü taşıyan insanlar bir defa doğru referans sahibilerdir. Yani hoca diyordu ki, siz başkasının farklılığına karşı düşman olursanız, ona göre de siz farklısınız, onda size düşman olma hakkı vardır. O bakımdan demek ki önemli olan ortak değerler aynı, inanç değerler aynı ama insanlardan kaynaklanan bilgisizlikler böylece bir sürü ayrıştırmalar ve emperyalizmin ve bütün güçlerin işine gelmektedir.
Ve böylece hocanın daha sonra asıl keskin olarak detaylı dostluğumuz bin dokuz yüz yetmiş dörtlerde başladı. Çünkü on iki Mart darbesi gelince Erbakan Hoca'nın partisini kapattılar, kendilerine yasakladılar, hatta takibe uğradı, içeri aldılar hoca. Her darbe gelişinde. Çünkü emperyalizmin karşısında hocayı en büyük bir güç olarak görüyorlar. Mustafa Kemal Atatürk emperyalizmin kovarak ve Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde Türkiye Cumhuriyeti emperyalizm yok edilerek kuruldu. İşte daha sonraki zamanlarda da emperyalizme hiçbir zaman siyasal ve yöneticilik alanlarda taviz vermeyen Erbakan Hoca hep hedef olmuştur. Beş sefer partileri kapatılmıştır. Her darbe gelişi mutlaka en başta hedef alınırdı. Ve on iki Mart'ta tabii aynı kaderi paylaştık. İki defa içeri alındım. Kitaplarım yasaklandı, çalışmalarım, şiirlerim, her şey yasaklandı. Sonra dört yıl buçuk, beş yıl sürgünde yurt dışında kaldım. bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra çıkan genel afta Türkiye'ye döndüm. O zaman Başbakan Bülent Ecevit'ti, onu ziyaret ettim. Daha sonra Erbakan Hoca'yı Başbakan Yardımcısı olarak Meclis'teki odasını ziyaret ettim. Ve bir buçuk iki saat beni bırakmadı. Büyük sohbetlerimiz oldu. Daha sonra başka dostlarımız bizi bekliyordu orada. Onlarla da bir görüşmelerimiz oldu. Asansörde tam inerken Allah rahmet eylesin Oğuzhan Asiltürk'le karşılaştım. O zaman e, İçişleri Bakanı'ydı galiba. E dedi ki ya dedi, hocanın yanında geliyorum. Hoca ne kadar çok seni sevmiş, ne kadar çok seni sevmiş. Aman bırakmayın bir daha ne olursunuz. Devamlı görüşelim, devamlı muhabbet, muhabbetimiz, dostluğumuz olsun. Bu kadar birikimli, bu kadar kucaklayıcı ve tüm insanlığın ortak değerlerini çok iyi bilen bir bilge insan görmedim demiş. Teşekkür ettim ben de. Ve böylece e, hoca tabii ta doçentliğinde bana bahsettiği hayat şeylerinden, ta doçentliğinde rahmetli e, Başbakan Menderes'le, hatta Menderes'le görüşmüş. Onu, ona öneriler sunmuş. Demiş ki bak demiş, Almanya'da taş taş üstünde kalmadı, Avrupa'da kalmadı ve insanlar inşaat yapacak gruplar arıyorlar.
Menderes demiş ki e, biz NATO ülkesi olduk. Bırakmıyor Amerika bizi oraya. E, Doğu blokuna da girmemize bırakmıyorlar falan. Ve bu zinciri kırın demiş yani. Ve Türkiye tarihi bir fırsat yakalamıştır. Belki on trilyon, yirmi trilyonluk hem doğuda hem batıda çalışma yapacak demiştir. Etmeyin demiştir. Zaman kaybediyorsunuz. Ama tabii maalesef yapılamamış. Bunları kendisi bahsetmiştir. O zaman doçent olarak e, ziyaret etmiş ve Almanya'da kalıyormuş. Ve zaman içinde tabii e, hoca ile muhabbetlerimiz zaman zaman devam ediyordu. E, ve kendisi e, her zaman şunu söylüyordu yani, Ehl-i Beyt'e olan muhabbetlerinin ve Mustafa Kemal Atatürk'e e, düşman olanların e, çok e, aptal olduğunu, Mustafa Kemal Atatürk bu ülkeyi kurmuştur. Ne demek efendim derdi yani. Yani başka işiniz yok da bu cumhuriyeti kuran o mübareke ne demek yani? Yani evet, her alanda bazı eksiklikler olabilir, şu olur. Bu kolay mı yani? Savaşlar verilerek, mücadeleler verilerek yokluktan bir vatan yaratıldı. Bunu söylüyordu hoca. Sonra tabii bin dokuz yüz seksen darbesi geldi. Yine aynı şekilde hoca ve arkadaşlar hepsi ve bizler de takibe uğradık. Ama o dönemlerde ben fazla meşakkat yaşamadım. Çünkü ben yurt dışında uluslararası ekonomiyi okudum ve ayrıca dışarı, yurt dışında kitaplar, toplantılar, yani on dokuz ülkede çalışmalarım oldu. Türkiye'ye döndüğüm, döndüğüm zaman bazı şeylerden dolayı, işte oradaki konuşmalarımdan dolayı e, takipler yaptı ama sonuçsuz kaldı. Ve daha sonra hocayla muhabbetimiz gittikçe gerçekten e, büyük bir e, dostluk içinde ve şunu söylüyordu. Sonra bizim Dünya Ehl-i Beyt Vakfı'nın toplantılardan geldiği zaman konuşmasında şunu söylüyordu efendim. Yani Hak Muhammed Ali diyen, Ehl-i Beyt'e inanan, inanmayan Müslüman değildir. Ya Alevilik, Ehl-i Beyt'e inanmak, Ali Hazreti Ali'nin yolunda olmak, Hak Muhammed Ali'nin yolunda olmak. Hepimiz Aleviyiz derdi. Ve Türkiye'de sistemden kaynaklanan, ayrıştırılan, işte mezhep ayrımı yok, Alevi Sünni ayrımı, hoca ile beraber yaptığımız çalışmalar sonunda inanın bertaraf oldu. Ben seksen bir ile gittiğim zaman ve bütün hocaya bağlı ve onun muhabbetinde esinlenen ve bütün o mübarek bütün Müslümanlar şunu söylüyorlar. Siz bize hocayla beraber bir gerçeği öğrettiniz ya.
Yani biz Ehl-i Beyt'e tabi değilsek o zaman nereye tabiiz yani? Hazreti Resulullah'ın yüzlerce hadisi şerifi vardır. Buyrukları vardır. Referansları vardır. Ehl-i Beyt'in karşısında kim vardır? Muaviye vardır, Yezid vardır. Peki, yok. Peki onunla beraber olacaksınız. Onun için hocayla beraber biz bu ayrıştırmayı giderdik. Ama daha sonra emperyalizm ve Siyonizm rahatsız oldular. Bu birlikteliğin güçlenmesinde ondan sonra gelen siyasal iktidarlar ne yazık ki bu ayrıştırmayı tekrar başlattılar. Biz onlar için siper olduk. Kardeş birlik için, kardeşlik ve birlik içinde kendimizi siper ettik. Ama onlar bize bile hep ihanet ettiler. Çünkü hocayla olan muhabbetimizden dolayı. Yahu sizi var eden hocadır be. Onun için hocaya ceza verildiği zaman da işte gazetelerde çıkan benim yazım, hocaya ceza verildiği zaman on iki Mart iki bin yılında hocaya ceza. Erbakan konuşması birleştirici dedim yani, mahkemeyi kınadım. Sistemi kınadım yani. Ben. Buyurun, manşet. Ve Erbakan e, hoca Hakka yürüdükten bir ay sonra emperyalizm Suriye'ye girdi, Suriye'yi parçalamak için. Ve hoca o zaman şunu söyledi. Bir ay sonra da ne yazık ki Türkiye'de Suriye'ye girdi. Emperyalizm Suriye'ye girdi ve sıra bize gelecektir. Bu bize düşen buradaki görev emperyalizme karşı Suriye'nin yanında olmaktır dedi hoca. Bunun beyanatlarında da görüşmelerimizde. Onun için hoca işte bu ev hapsindeyken ev hapsindeyken Altınoluk'ta ziyaret ettim. İki buçuk saat bırakmadı. Biraz daha kaldı, biraz daha kaldı. Hoca yine bizim toplantımızda yaptığı konuşmada şunu söyledi. Çok şeyler söyledi. Bütün o konuşmalar hep kasete alınmış bizde mevcut.
Ehl-i Beyt inancına sahip olan mübarekler tarih boyunca zulma karşı mücadele etmişlerdir. Hiçbir zaman zulüm yapmamışlardır. Bugün yaşadığımız çağda da Ehl-i Beyt'e inanan bütün inanç kesimleri emperyalizme karşı dimdik durmaktadırlar. Hiçbir zaman emperyalizmin ne kucağında, ne merkezinde, ne projelerinde yer almamışlardır. Çünkü emperyalizmin kucağında, merkezinde terör odakları vardır. Ülkelerin idaresindeki siyasi unsurlar vardır. Bunların hepsini biliyoruz. O bakımdan demek ki Mustafa Kemal'dan sonra ben çünkü altmış sekiz kuşağı olarak irdeleyerek geldik, yaşayarak geldik. Yani rahmetli Ecevit'le bin dokuz yüz altmış yedide tanıştık. Ve rahmetli yine çok saygı duyduğum Süleyman Demirel'le bin dokuz yüz altmış sekizde tanıştık, vefat edinceye kadar. Rahmetli Özal'la yurt dışı gezilerinde ve ekonomiyle ilgili çok önemli reformların yapılması için yardımcı oldu. Bunlar hepsi danışırlardı, konuşurlardı, muhabbet ederlerdi, istişare ederlerdi. Ama bugün siyasette bu yok. Siyasette yok. Emperyalizmin bugün projelerinde kim varsa gerek yerel yönetimler gerekse hepsini biliyoruz. Hepsini biliyoruz çünkü bize söylüyorlar. Biz çünkü siyaset üstü bilge insan olarak bize soruyorlar. Onun için Erbakan Hoca demek ki emperyalizme karşı Atatürk'ten sonra güçlü bir lider olarak mücadelesini sürdürmüştür. on üç yıl önce Allah rahmet eylesin, onun Fatih'teki cenazesinde yer yerinde oynadı. Ve bütün medya benimle görüşmek istediğini ve Erbakan Hoca'nın çok yakın dostu olarak görüşleriniz falan diye ve o zaman hoca ile ilgili hocanın büyük bir kültür olduğunu, hocanın her alanda Türkiye'nin yetişmiş ve mücadelesinde hiçbir zaman taviz vermeyen bir dahi olduğunu ve gazeteler ertesi gün benim bu beyanımı manşet yapmışlar. Çünkü gerçek de buydu yani hakikaten hoca e, bütün çalışmalarında, bütün mücadelesinde. Mesela belediyeler alırken bakın, bütün bir, bende kaynaklar hepsi var. Belediyeleri alırken hoca bütün belediye başkanlarına bir talimat veriyor. Talimatta şunu söylüyor. Diyor ki Alevi kardeşlerimiz diyor, vatandaşlarımız sistem tarafında bugüne kadar dışlanmıştır. Mülakatlarla devlete alınıyor, alınmış olanlar dışlanıyor. Onun için onlara öncelik vereceksiniz diye. Ve o zaman gazetelerdeki o manşetlerde, en büyük gazetelerde hepsi elimde yani hocam. Hocanın anma törenlerinde de yine konuşmacı olarak her zaman yer almışımdır. Her yıl ödüller verirken beş tane yazara yahut da bilge insana, ilim adamlarına bu ödüllerin birisini mutlaka ben veriyorum. Mesela Erbakan Hoca'nın ödüllerini Şule Yüksel Şanver hasta olduğu için onun yardımcısına veriyorum ve burada zevat falan hepsinde. Ve böylece hoca her seçimde bana haber gönderiyor. O mübareke söyleyin kaç kişilik yer istiyor. Teşekkür ediyorum. Hayır diyor. Hatta bir gün baktım beş tane genel başkan yardımcısı o zaman. Ve Abdülkadir Bey de, Ali Coşkun'da, Nevzat Yalçıntaş Hoca da hepsi beş kişi. Dediler ki dün akşam hocanın selamı var, bir karar aldık. Sen İstanbul'da birinci sırada milletvekilimiz olmamızı ve size bakanlık vermeyi düşünmüyorum dedim siyaset. İsrarla bir hafta boyunca hoca rica etti. Ya dedi, senin bunlara hiçbir ihtiyacı ama Türkiye için dedi ya. Yani bir Fermani Altun'un da bizim kucaklaşmamız dedi falan dedi. Ve sonra peki dedim. Ve bir gece vakti Ali Coşkun beni aramıştı. Dedi ki ya dedi işte İstanbul'da sıkışığız, Bursa bir yahut Mersin bir falan. Dedim ki ben siyaset düşünmüyorum. Kabul etmedim. Sonra baktım sabahleyin Mersin'e konuş. Hoca acele askıya geldi gittiğim zaman. Ey mübarek adam dedi. Biz seni İstanbul bire koyacağız. Abdullah Gül dedi genel başkan da açıklama yaptı. Ben dedi sen niye kabul et? Ben, ben kabul etmedim böyle bir şey dedim. Onun için derhal Abdülkadir Aksu'yu aradı, onu dedi. Yüksek Seçim Kurulu'na dedi başvursunlar, değiştirsinler dedi. Ve çok üzüldü yani. Onlar bu, bu önemini, bu kutsal birlikteliğin önemini bilmezler. Onlar sadece siyaset dedi falan. Ya batsın siyaset dedi falan dedi. Hakkı dedi. Tüm Türkiye çalkalanıyor. Oo, Fermani Altun Fazilet Partisi işte aday olacak. Halbuki partiye de geçmemişim, sadece bağımsız olarak listelerinde yer almalarını söylemişlerdi. Ondan sonra hoca büyük mücadele verdi değişmesi için. Yüksek Seçim Kurulu kabul etmemişti falan. Çok üzüldü. Ondan sonra ve dedi Mersin'in senin can güvenliğinde. Yok dedi, İstanbul'da böyle bir sorun olmazdı. Nasıl yapacağız dedi hoca. Kahroldu böyle ve onlara da çok şey yaptı falan, neyse. Ve De, dedi ne olursun şey yapma, ayrılma dedi. Ve Mersin'de yapılan mitingde yüz bin kişi toplandı belki de. Büyük bir coşkuyla falan konuşmamda. Sonra bin beş yüz oyla tamamen kaybedildi. Ama yedi bin beş yüz oy Tarsus'ta bir köyde yakılmış bulundu. Yine bir merkez ilçede e, aşağı yukarı on bin oy yakılmış bulundu. Yani otuz iki bin oy yakılmış. Çünkü neden? Gece saat onla sabah saat dört beş arası altı saat boyunca sandıkların toplandığı merkez efendim işte bomba ihbarı var diye kapatmışlardı. O zaman bu organizasyon yapıldı. Çünkü bütün derin güçler oradaydı. Benim can güvenim tehlikedeydi birkaç sefer. Hatta şey yapılmamla yani tehlike atlattığım falan. Ve hoca çok üzülmüştü falan ve Türkiye çalkalanıyor. Sanki <laughs> ya diyor ne büyük şey yapmışız be diyor. Sanki Fermani Altun Türkiye'yi cebine koymuş, götürmüş. Sanki büyük bir şey. Yani hoca bu, bu inceliği çok ama şimdi onun için hoca o kültürü, o mütevaziliği bugün her zaman arıyoruz. Başbakan iken aradığımız zaman ve sorardı özel kalem. Efendim Ankara'da mısınız, İstanbul'da mı? Ve İstanbul'daysam yarın öğlene Sayın Başbakan bekliyor, yemeğe bekliyor. Ankara'daysa hemen bekliyoruz falan dedi. Ve yine bizim toplantıda, bir toplantıda yaptığı konuşmasında şunu söyledi. Yüce Rabbimiz bütün insanları aynı ortak değerlerle yaratmıştır. Eğer insanlar bu ortak değerleri doğru bilmiş olsa insan ayrımı kalmaz dedi hoca.
Bu muhabbetle hepinizi saygı ve sevgiyle tekrar selamlıyorum. Ehl-i Beyt'in şefkati üzerinize olsun ve büyük, büyük, büyük düşünür ve büyük lider Profesör Doktor Erbakan Hoca'yı e, tekrar Allah rahmet eylesin. Mekanı cenneti nur olsun ve Ehl-i Beyt'e komşu olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.